Armutlu Köyü Eğitim, Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin geleneksel hale gelen bayramlaşma programı bu bayramda gerçekleştirildi. Çok sayıda vatandaşın katıldığı program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Armutlu Köyü Eğitim, Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Musa Şahin, katılımcıların bayramını kutladı.
Mübarek Kurban Bayramı bayramlaşma programımıza uzaktan yakından hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık. Hepinizi hürmetlerimle, saygılarımla selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ayaklarına sağlık. Tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Çocuklara da balon ve bayram harçlığı dağıtıldı. Program Armutlu Köyü Eğitim, Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği üyelerinin bayramlaşmasıyla sona erdi.